Gelin lan amına kodumun çocukları.
Komutanım durun. Komutanım. Komutanım ne yapıyorsunuz? Abi iyi misin? Abi iyi misin? Ha?
Arkadaşım ne yapıyorsun sen? Biz sana böyle mi anlattık? Çatışma başlıyor, vuruluyorsun, yaralanıyorsun, sonra biraz sürünüp öleceksin.
Ya komutanım kusura bakma ama şu iki lavuğun beni nasıl öldürdüğünü aklım almadı. Allah'ını seversen bak şu salağın silah tutuşuna bak bak. En ucuz figüranları getirmişsiniz buraya.
Ya sana ne? Sana ne? Sana öl dedik, öleceksin ya. Bu kadar basit. Ya ben size bu adamı bir daha çağırmayın demedim mi?
Hocam elimizde gerçek asker olarak bir bu vardı.
Ya tamam bir bu var da bu manyak geçen sefer de tüfeğin dipçiyle vurdu, öldürüyordu adamı az daha. İstemiyorum kardeşim ben senin setimde. Defol git ya setimden.
Ulan senaryonuz bok gibi, diyaloglar uydurma. Ben istifa ediyorum be. Hem bu ne lan? Ha? Bu ne? Operasyondaki asker bere mi takarmış? Çelik başlık takar. Balistik miğfer takar. Kask takar, kask. Ey baba uyuyorsunuz, uyuyorsunuz. Al bunu monitörde takarsın. <laughs>
Ayrıca rütbe takılmaz operasyonda. Teröristler kimin komutan olduğunu bilmesin diye. Bunu da eklemek istedim.
Allah Allah. Sanki ben belgesel çekiyorum burada.
Lan sizin çekeceğiniz diziyi de, filmi de. Ha bir dakika. Bak bu işi bilenler izlesin, görürüm ben sizi.
Psikopat psycho ya.
Lan kodumun çocuğu film çekiyor ya.
Hocam ne yapıyoruz? Atıyor muyuz bu sahneyi?
Yok kalsın, sonunu keserim ben montajda, yayında toparlarız zaten bunu.
Film milm ama yine de giyiyorduk be.
Kardeş, bu bizde kalsa olmaz mı be?
Olmaz be abi. Sayılı bunlar. Veremem vallahi.
Oo, ne yapıyorsun birader?
Ne yapıyorum?
Oğlum atılır mı lan öyle? Üniforma bu.
Ya ne üniforması, kostüm bunlar.
Sen az bir dur. Bak güzel kardeşim. Bu ne?
Türk bayrağı.
El bezi değil bu. Bunu yere atan adamın yüzü yerden kalkmaz. Bunu başının üstünde taşıyacaksın. Anladın?
Kusura bakma abi. Haklısın. Bir daha olmaz.
Hadi eyvallah.
Alo.
Feyzullah.
Boncuğum.
Boncuğum ne lan?
Ne haber? Nasıl geçti set?
Çok iyi geçmedi. Kovulduk.
Yine Mücahit olay çıkardı değil mi? Ay bir kopamadın gitti şu adamdan ya.
Yani tam öyle olmadı da. Sen ne yapıyorsun?
İyi. Yine babam sormuş anneme. Ne zaman istemeye geliyorlar diyormuş.
İş bulamadık ki kızım. Nasıl isteyeceğiz?
Vallahi bilmiyorum Feyzullah. Kaç aydır oyalıyorsun? Üst kata mühendis, alt kata da doktor taşındı. Benden söylemesi.
Ne diyorsun kızım sen?
Beni diyorum. Ne mühendisler ne doktorlar isteyecek diyorum. Elini çabuk tutsan diyorum.
Şakası bile kötü ha. Bak ben de böyle konuşma, kötü olur.
Sen bana maçoluk mu taslıyorsun? <laughs> Bunu da Mücahit abinden öğrendin değil mi?
Kapat. Kapat. Şey yapacağım ben. Gelip isteyeceğiz seni.
Ne zaman?
Yarın. Tamam, yarın. Kapat. Arıyorum annemleri.
Tamam tamam hadi bay bay.
Kapat.
İstiyor muyuz boncuğunu?
İsteyeceğiz mecburen abi, söz verdim. Gerçi işsiz güçsüz adama vermeyecekler ama olsun.
Orası bende. Sen hiç merak etme.
Nasıl sen de abi?
Bak, kız kaçırma diye bir müessese var en nihayetinde. Ben halledeceğim, sen rahat ol.
Abicim, ne olur karışma sen bak. Ne olur.
Hazır takımı da toplamışız. Tam sırası. Halledeceğim ben, sen rahat ol.
Ya onu bunu boş ver de Yavuz komutanım da gelir mi acaba?
Bilmiyorum ki. Adam iyice kayboldu. Ne bir haber ne bir ses.